Müdürüm, ifademin alınacağı söylendi ama şu anda sorgudayım. Benden ne öğrenmek istiyorsanız söyleyin, ben de size yardımcı olayım.
Dünkü bombalama olaylarıyla alakalı buradasınız Hızır Bey.
Ha, tamam da niye sorgudayım onu anlamaya çalışıyorum. Hani benim de otelim bombalandı ya.
Dün istihbarat merkezinde patlayan bombanın mühtevatıyla sizin otelde patlayan bombanın mühtevatı aynı.
Demek ki istihbarata düşman olan adamla benim otelime bomba koyan adam aynı kişi. Ha ben niye burada sorgudayım?
Sorguda değilsiniz. Ama öğrenmek istediğimiz şey bir terör bağlantısı olabilir. Ortak bir düşmanınız bile varsa. Bunun tahkikatının titizlikle yapılması gerekir.
Ne tahkikatı? Sor bana ismini, ben sana söyleyeyim. Zeki Sivri.
Müdürüm, kolay gelsin.
Buyurun Akif Bey.
O geçmiş olsun Akif. Mesut Bey nasıl? Ölmedi inşallah.
Çok daha iyi olacak Hızır. Daha iyi.
Ne güzel, ne güzel. Ben de Zeki Sivri'yi anlatıyordum müdür beye.
Müdürüm, bu konuyla bundan sonra biz ilgileniyoruz. Hızır Çakırbeyli'nin sorgusunu biz yapacağız. Arkadaşlar daha sonra detayları bildirirler.
Ne gerek var? Müdür beye anlatıyordum, otur sana da anlatayım. Orası burası ne lüzum var?
Uzun konuşacağız Hızır. Arkadaşları meşgul etmeyelim şimdi.
Tam tahmin ettiğim gibi bir adamsın Akif.
Hiç zannetmiyorum.
Göreceğiz.
En alt kat otoparkta aynı plaka, aynı model araçlarla çıkın. Kendinizi takip ettirmeyin.
Emredersiniz.
Ben üstüme düşeni yaptım. Adamını getirdim Zeki.
Vay, vay, vay. Kimleri görüyorum? Alemin en büyük babası. Raconların kralı. Herkesin reisi Hızır Çakırbeyli ayağıma kadar gelmiş.
Ne diyeyim, söyleyecek bir şeyim yok.
Niye? Daha önce adını yanlış koymuşlar dedin. Salaksın dedin. Seni şöyle yaparım, böyle yaparım dedin. Şimdi ne oldu?
Gördüğüm kadarıyla siz iyi anlaşacaksınız. Bilmem gereken bir şey olursa bana haber ver Zeki.
Bizim bol bol vaktimiz var. Uzun uzun konuşuruz. Sen şimdi git işine gücüne bak. Bana paramı getir. Akif buradayken uzun uzun konuşuruz dedim ya. Yalan söyledim. Benim seninle uzun uzadıya konuşacak hiçbir mevzum yok. Alparslan'ın hayatı için paralarını, silahlarını vermeyen o adamlar senin hayatın içinde hiçbir şey vermez. Son bir diyeceğim var mı?